Neeti Sanju'nun gözlerinde Pari'yi sevdiğini görüyor. Bebe, Neti'yi kenara çeker ve sakinleşmesini ister. Neeti ona, Rakesh bile kocamı kontrol edemediğim için benimle alay etti diye söyler. Bebe Neti'ye, sakin olmamız gerek, çünkü elimizdekileri kaybedebiliriz diye söyler. Neeti ona, ne kazandık diye sorar ve Sanju, Pari'ye benden daha çok değer veriyor diye söyler. Bebe ona, işler değişti, tüm aile üyeleri Pari'yi evlendirmeye hazırlanıyor, Sanju bile bir şey yapamıyor ve Pari evlenecek, o yüzden bugün sakin ol der. Bu sırada Pari'nin zerdeçal töreni devam ediyordu. Sanju üzgün üzgün Pari'ye bakıyordu. Neeti yanlarına gelir ve Pari ile Sanju'ya öfkeli bir şekilde bakar. Bu sırada Sanju, Pari'ye doğru ilerler ve Pari ona doğru koşar. İkisi de birbirlerine sıkıca sarılır ve herkes şok olur. Neeti, Pari'yi iter ve ona sertçe tokat atar. Daha sonra Neeti kendisine gelir ve gördüklerinin kendisinin bir rüyası olduğunu fark eder. Neeti Sanju'nun Pari'ye üzgün üzgün baktığını görür ve Sanju Pari'nin yanına gidecekken Neeti araya girer. Bebe Sanju'yu oradan alır. Pari üzgün üzgün bakar ve bu bebeğin Sanju ve Niti'den olduğunu nasıl kanıtlayabilirim diye düşünür. Bu sırada Rakesh'in zerdeçal töreni devam ederken Rakesh'in babası, önemli bir toplantım var gitmem gerek der. Rakesh babasına, sadece ritüelleri yap der. Babası ritüelleri yapar ve gider. Rakesh, arkadaşı Aya'ya görevlerini tamamlamaları gerektiğini söyler. Bu sırada bebe Neti'yi odasına götürür ve öfkeni kontrol etmesi gerektiğini söyler. Neeti ona, bunu yapamam Pari ve Sanju'nun gözlerinde sevgi görüyorum der. Bebe ona, hepimiz Sanju'nun ondan hoşlandığını biliyoruz der. Neeti bebeğe, hayır, Sanju onu çok sevmeye başladı, onunla yüzleşmem gerek der. Bebe ona, o zaman doğrulanacak ya Pari'yi sevdiğini söylerse ve o da onu sevdiğini kabul ederse ne yaparsın diye sorar. Neeti ona, ya bütün bunları yanlış düşünüyorsam ve bana sarılıp sadece beni sevdiğini söylerse der. Bebe Niti'ye, Sanju Pari'ye nasıl değer verdiğini görmedin mi, Pari'den hoşlanmaya başladı ve Pari de dikkatini ondan ayırmıyor. Bu evliliğin gerçekleşmesini sağla, bu evlilik gerçekleştiğinde Sanju ile yüzleşebilirsin, Pari'yi sevdiğini kabul etse bile, hiçbir şey yapamayacak, Pari onun için müsait olmayacak diye söyler.
Bu sırada Sanju, Pari ile konuşmaya çalışır ama Neeti gelir Pari'nin önüne oturur. Pari'ye zerdeçal sürer ve sert bir şekilde bakar. Pari üzgün bir şekilde ona bakar. Neeti, her zaman birlikte olacaklarına dair söz verdiklerini hatırlar. Neeti, Pari'yi her zaman önemsediğini hatırlar ve Sanju'nun arkasında durduğunu görür ve Pari'yi onunla birlikte hatırlar ve Pari'ye zerdeçal sürerken yanlışlıkla Pari'nin gözlerine zerdeçal sürer ve Pari acı içinde ağlar. Bu yüzden Sanju koşarak yanına gelir ve Pari'nin gözlerini temizler. Herkes ona bakar. Neeti bunu görünce öfkelenir. Gurvinder bunun kötüye işaret olduğunu söyler. Bebe her şeyin normal olduğunu söyler. Parminder, Tanrı'nın Pari'nin Rakesh ile evlenmesini istemediğini fısıldar. Neeti bunu duyar ve oradan ayrılır. Neeti odasına gelir ve Sanju ile fotoğraflarına bakar, birlikte geçirdikleri anları hatırlar. Bebe Neeti ile konuşmaya çalışır ama Neeti onu durdurur ve ağlar ve yalnız kalmam gerek der. Bebe evet anlamında başını sallar ve gider. Neeti ağlayarak yere oturur ve Sanju'ya ne oldu, bana çok şey vaat etti. Yerimi kimse alamaz ama sen sevgimi başkasına verdin neden diye söyler. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.